Onursal Ödülü İstanbul Gazeteciler Odası Derneği Başkanı Sayın Mehmet Mert, alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz efendim.
Herkese merhaba. Efendim, gazetecilik çok özel, nazik, ayrıcalıklı bir meslektir. Duruş gerektirir, karakter gerektirir, sabır gerektirir, cesaret gerektirir. Gazetecilik yapmak isteyenler gerekirse özgürlüklerinden olurlar, hayatlarından olurlar, sağlıklarından olurlar, ailelerinden olurlar. Bu ödülü de mesleğimiz uğruna bugün özgürlüklerinden olan, sağlığından olan, şehit verdiğimiz usta gazeteciler adına alıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.
İstanbul Gazeteciler Odası Derneği Başkanı Sayın Mehmet Mert.